Merhaba, sürekli şeker ölçüm sistemlerinden, glukoz sensörlerinden bahsetmek istiyorum. Diyabeti olmayan birçok kişi de bu durumdan aslında artık haberdar. Çünkü haklı olarak tip 1 diyabetliler ve aileleri bu sensörlerin SGK tarafından karşılanmasını ve daha yaygın bir şekilde kullanmayı arzu ediyorlar. Çünkü bu sistemler günlük yaşamda diyabet takibi açısından çok işimize yarıyor. Nedir marifetleri? Bir insan günde kaç kere parmak ucu şeker ölçebilir ki? Biz hastalarımıza bu cihazları önerdiğimiz zaman bazen "Aa doktor hanım, siz ne kadar isterseniz ben o kadar ölçerim" diyorlar. Ama bu cihaz 288 kere şeker ölçüyor. Yani 5 dakika arayla cilt altı dokuda hücreler arası sıvıdaki şekeri ölçüyor, kayıda alıyor ve böylece bize gün boyunca şekerin nasıl gittiğine dair yükselme ve düşüşleri göstererek bir eğri çıkarıyor. Bunu parmak ucu ölçümüyle halletmek mümkün değil. Bunun dışında başka avantajları var. Mesela kişi cep telefonuna indirdiği yazılım sayesinde cihazdan gelen bilgiler doğrultusunda şekerinin ne tarafa doğru gittiğini anlık olarak gördüğü için tedbir alabiliyor. Mesela ekranda atıyorum kan şekeri 95 görünüyor. Ama yandaki oklarla, trend okları denilen oklar sayesinde bu şeker önümüzdeki 20 dakika yarım saat içinde yukarı doğru mu gidecek? Aynı düzeyde mi kalacak? Aşağı doğru mu gidecek? Bunu görebiliyor ve buna yönelik olarak egzersiz yapıyorsa egzersize ara vermek veya yemek yemesi gerekiyorsa bir şeyler atıştırmak gibi tedbirler alabiliyor. Ayrıca bu cihazlar genellikle hipoglisemi durumunda alarm verme özelliğine sahip olan cihazlar. Bu ne demek? Uyku konforu açısından inanılmaz işe yarayan bir şey. Çünkü eğer uyku sırasında hipoglisemi yaşandıysa o zaman cihazın alarm vermesi sayesinde diyabetli ya da yakınları uyanıyor ve buna müdahale edebiliyor. Başka faydaları neler? Mesela ben sizin hekiminizim ve siz sürekli şeker ölçüm cihazı kullanıyorsunuz. Beni sistemi görebilen kişi olarak atayabiliyorsunuz. Sağlıkçılarınızı, sağlıkla ilgili sizi izleyen hemşirenizi, hekiminizi ya da aile bireylerini atayabiliyorsunuz ve onlar sizi ya cep telefonundaki sistemden ya da başka bir yazılımdan şekerinizin nasıl gittiğine dair izleyebiliyorlar.
Ben ekranımı açıp çeşitli markaların yazılımları sayesinde hangi diyabetlinin şekeri nasıl gidiyor bu sistem sayesinde görebiliyorum ve böylece bir araya gelemesek bile uzaktan vizitlerle şekerine göre insülin dozlarını ayarlayabiliyorum veya beslenmesiyle ilgili bazı uyarılarda bulunabiliyorum. Hatta o kadar farklı şeyler, o kadar ayrıntılar var ki mesela siz cep telefonundaki yazılıma neler yediğinizi, o sırada hareketli olup olmadığınızı, eşlik eden bir sağlık sorununuz olup olmadığını belirten bir takım notlar alabiliyorsunuz. Ve biz ekranı açtığımızda kan şekerinin her günkü dalgalanmalarını ayrı ayrı görüp onlarla altta yazıları çıktığı için, yani sizin aldığınız notlar aşağıya yazı şeklinde çıktığı için yukarıda gördüğümüz değişiklik neye bağlı görebiliyoruz. Bu muhteşem bir şey. Bu sadece benim işime yaramıyor. Yani sizi uyarmak için kullandığım bir bilgiyle sınırlı değil. Siz de ne zaman ne olduğunu daha iyi izleyebiliyorsunuz. Bu sayede diyabetliler mesela bana şunu söyleyebiliyorlar. Pazar kahvaltılarında simit yersem şekerim daha belirgin yükseliyor. Ne zaman ki simidi azalttım ya da kestim, onun yerine lifli bir ekmek yedim. O zamandan beri bu dalgalanmalar olmamaya başladı. Yani bu ne demek? Şeker ölçüm sistemi kullanan diyabetliler kendi diyabet yönetimlerinde bu sistem sayesinde trendleri, yönelimleri görüp tedbir alabiliyorlar ve şekerleri daha iyi gidiyor. Şeker ölçüm sistemi kullanan kişilerin şekerinin daha iyi gittiği tıbbi olarak kanıtlanmış vaziyette. Peki niye herkese verilmiyor? Konuşmanın başında da ima ettiğim gibi bu bir para işi. Çünkü bu sistemler maliyetli sistemler. Eskiden okuyucuya veya transmittere ayrıca para vermek gerekiyordu. Artık sistemler genellikle buna ihtiyaç duymuyor. Ama sensör adını verdiğimiz ömrü bir haftayla 15 gün arasında diyebileceğim 7, 6 ila 14 gün gibi aralıklarda değişen markalara göre bu süreler değişiyor. Farklı farklı sistemler var ve bunları bir kez takıyorsunuz. Ömrü bitince çöpe atıyorsunuz ve her birinin maliyeti de hiç de az değil. Birçok kişi için yüksek bütçeler bunlar. Burada tabii şunun üzerinde de durmak lazım. Teknoloji dediğimiz şey aslında kullanıldıkça ucuzluyor. Düşünsenize bizim çok geçmişimizde veya bizim öncemizdeki nesilde bir buzdolabı ne kadar büyük bir lükstü. Bugün için herkesin evinde var. Sensörler de günün birinde çok daha fazla kullanılacak ve giderek ucuzlayacak. Teknoloji böyle bir şey.
Sensörlerin pahalı olmasının yanı sıra, önce şunu söyleyelim. Sensörleri kimlere öneriyoruz, kimlere ısrar ediyoruz? Öncelikli olanlar tabii ki tip 1 diyabetliler, hele de çocuklar ve gençler ya da genel olarak tip 1 diyabetliler. Gebelik dönemindeki kadınlarda yine sensör kullanımını teşvik ediyoruz. Özellikle kan şekeri sıklıkla düşen, hipoglisemiye sık giren, gece hipoglisemileri olan ya da hipoglisemiye girdiği zaman hissedemeyen kişilere daha sıklıkla öneriyoruz. Ya da şekeri dengesiz giden, bir fırlayan, bir düşen kişilere daha sıklıkla öneriyoruz. Peki benim annem yaşlı bir insan, evde bir yardımcıyla yaşıyor, tek başına. İşler nasıl gidiyor kontrol edemiyorum. Ben ona önerebilir miyim? Evet, takabilirim. Ve böyle kişilerde de son derece işe yarıyor. Çünkü daha önce belirttiğim gibi bir link sayesinde ben kendi cep telefonumdan onun şekerinin nasıl gittiğini izleyebiliyorum. Yani ben hekimsem de değilsem de uzaktan bir yakınımın şekerini izleyebiliyorum. Bu şekilde çocuğunu okula gönderdiğinde şekeri uzaktan izleyip uzaktan tedbir almayı sağlayabilen aileler var. Yani bu sistem uzaktan takip sağlamaya çalışan aileler için de kullanışlı. Sürekli takmalı mıyım? Maliyetini karşılayabiliyorsak evet, takılabilir. Ya da eğer ara ara takıp işler nasıl gidiyor diye şöyle bir bakmak istiyorsam birkaç ayda bir kısa süreli olarak tek bir sensör kullanıp ara vererek de kullanılabilir. Peki sensörler mucize mi? Her şeyi söylüyorlar mı? Tabii ki sonuçta bunlar bir takım yazılımlar ve hatalı sonuç verdikleri zamanlarda oluyor. Özellikle kan şekerinin çok hızlı değiştiği dönemlerde sensör parmak ucu ölçümüne göre daha düşük sonuç verebiliyor ve bu bizi yanıltabiliyor. O yüzden biz diyabetlilere şunu öneriyoruz. Eğer hipoglisemi hissetmiyorsanız ama ekran size hipoglisemi diyorsa o zaman parmak ucu ölçümüyle mutlaka bu sonucu değerlendirin. Teyit etmeden gereksiz yere şekerli gıda alıp hipoglisemi tedavi etmeye kalkışmayın. Cihaz pekala da yanılabilir. Bunun dışında bazen bazı diyabetliler bu işi bir takıntı haline getirebiliyorlar. Sürekli olarak ekrana bakıp sürekli küçük değişikliklere bile müdahale edip şekeri daha da işin içinden çıkılmaz bir hale getirebiliyorlar. O yüzden Kullanım sırasında bilinçli olmak, her türlü değişimden gereksiz telaşlanmamak önemli bir ayrıntı. Nadiren cihazın takıldığı yerde alerjik reaksiyon görebiliyoruz veya bazen cihaz yerinden çıkabiliyor. Ama genel olarak hastalarımız rahat rahat kullanabiliyorlar. Sık sorulan bir soru, peki bu cihazla ben banyo yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Bu cihazların ıslanması, hatta denize girmeniz, hatta cihaza göre değişmek koşuluyla belli bir mesafeye kadar dalış yapmanız bile mümkün. Bir başka avantajı bu cihazların bir takım yazılımlar sayesinde insülin pompalarıyla iletişime geçip insülin pompasının çalışma düzeninin ayarlanmasını sağlayabilmesi. Bu ne demek? Diyabetli kişi bir tane sensör takıyor, bir tane de onunla iletişimi sağlanabilecek bir insülin pompası takıyor ve şekerin gidişine göre yazılım sayesinde, bir takım bilgisayar sistemleri sayesinde şekerin gidişine göre insülin pompası gerekli miktarda insülini sürekli olarak cilt altı dokuya veriyor. Yani 24 saat boyunca insülin düzenli bir şekilde vücuda aktarılıyor. Bu yapay pankreasa çok benzeyen, o tarafa doğru giden ve şeker kontrolünde bize çok büyük faydalar sağlayan bir yöntem. Son bir bilgi olarak şunu söyleyebilirim. Peki bu cihazlar nereye takılıyor? Zaten paradan biraz, bozuk paradan biraz büyük, birkaç santimlik cihazlar bunlar, kalınlıkları da fazla değil. Bazı cihazlar sadece üst kola takılabiliyor ama bazıları da insülin yaptığınız tüm bölgelere takılabiliyor. Yani göbek bölgesi, uyluk bölgesi, kalçanın bazı bölgeleri ve üst kol. En çok tercih ettiğimiz bölgeler göbek bölgesi, karın bölgesi daha doğru bir ifadeyle ve üst kol. Eğer dışarıdan görünmesini istemiyorsanız karın bölgesi tabii ki bir tercih olabilir. Bu konuda söylenebilecek çok şey var. Arzu ederseniz soru olarak bu videonun altına yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.